Bu konu Türkiye'de bence çok güzel çalışıyor. Çünkü artık insan kaynakları seviyesinde bu konu çok bilinir ve önemsenir bir halde. Hatta daha da güzel, ben yıllardır bunu söylüyordum ve çok da güzel olmaya başladı. Bütün Türkiye insan kaynakları profesyonelleri düzenli olarak koçluk eğitimlerine gidiyor ve profesyonel koç olmaya başladılar. Bu arada profesyonel koç olmak herkese koçluk yapmak anlamına gelmiyor. Yani sen de koç olmalısın bence. Yani bir ekip yönetiyorsan, müşteriye temas ediyorsan, çocuk yetiştiriyorsan koçluk bakış açısı aslında hayata değer katıyor. Bir cümleyle özetleyeyim koçluk bakış açısı ne? Karşıdakini olduğu gibi kabul etmek, kendi doğrularını, kendi gerçeklerini onu yaftalamadan, etiketlemeden e, iletişimi doğru kurabilmek bu. Yani dolayısıyla koçluk bakış açısı bu bile çok değerli bir konu. Koçluk yapmayı geçtik zaten. Ama zaten Türkiye insan kaynakları profesyonelleri bu konuya çok önem veriyorlar ve ciddi şekilde koçluğa kendileri için yatırım yapıyorlar. Bir. İki, organizasyonlarına bu konuyu çok iyi yapısallaştırdılar. Dolayısıyla kurumlarda şu anda koçluk ihtiyacı çok büyük bir sorun değil. Yani ya insan kaynakları bunu çok iyi kontrol ediyor, diyor ki yani sizin bakın bu konuda bir koçluğa ihtiyacınız var deniyor. Veya performans görüşmeleri sonucunda işte burada odak sorunum var, burada öfke sorunum var, burada işte ne bileyim kendimi ifadeyle ilgili sıkıntılarım var, gelişime ihtiyacım var dediğinde ya böyle akademik konularla gelişecek bir konuysa bir eğitime gönderiliyor ya da koçluk alınıyor. Ama e, liderlerden de bu talepler gelmeye başladı. Yani bir şey rutinde devam ediyorsa ve o sorun rutinde aşılmıyorsa, kişi kendi içinde çıkamıyorsa yardım talep ediyor. Bu da çok sağlıklı bir konu. Yani bu arada profesyonel koç olarak ben de aynı şeyi yapıyorum. Yani eğitimlerinde, koçluklarında veya hayatımda bir rutinde takılıyorsam çok şükür ev, çevremiz çok geniş. Ya terapistimle ya koç arkadaşlarımla bunu konuşmam lazım deyip konuyu gündeme getirip bununla ilgili arayışa geçiyorum ki yani açık söyleyeyim ben koç arkadaşlarımdan çok çok öğrendim.